Babam da orada doğma büyüme. Eyvallah. Onların da ama bir anası babası var. Benim annemin babası Kırım Tatarı. Bak. Benim de soyum belli.
Bırak şimdi sahilde Tatar böreği yürüye yürüye satılır mı ya? Tatar böreği ister misiniz, aç mısınız falan derim. Ayıp değil ya, sorarım kardeşim.
Aa, ne demek, ayıp mı ya?
Ayıp değil yani, anladın mı?
Saçma.
Tatar böreği annem yaptı. Bak ne diyeceğim bak, Ragona'da da aynı. Yalan da yok. Alacağım böyle.
Anne böreği.
Annem yaptı Tatar böreği ister misiniz diyeceğim. Başka bir şey dememe gerek yok. Çok güzel diyeceğim. Tatar böreği ister misiniz? Çok güzel. Annem yaptı diyeceğim. Yapalım bu işi. 100 tane yapabilir misin Tatar böreği?
<laughs> Ben ne diyorum sen de.
100 tane börek satacağım. Hadi bakalım.
100 tane yapabilir miyim ben, makine miyim ben?
Ben 100 tane börek satacağım.
İyi tamam.
50 tane.